Gökhan Bey merhabalar.
Selam Adem, nasılsın?
Merhabalar, sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, bomba gibiyiz, teşekkürler.
Öncelikle yeni YouTube kanalınız hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Umarım size ve tüm memlekete faydalı olur.
Süper.
Kanalda sanırım Mehmet Tek'le birliktesiniz.
Evet, Mehmet Tek hocamla birlikteyiz.
Geçen çekimde tanışmıştık. Ona da hayırlı olsun. Şey soracağım, peki kanalda ne yapacaksınız? Ne anlatacaksınız? Ne işe yarayacak bu kanal?
Evet, konumuz Amazon. Amazon, Amazon. Nedir bu Amazon? Gündemdeki konu. Amazon dünyadaki en büyük pazar yerlerinden birisi açıkçası. Biz Amazon'un hem Amazon Akademisi'ni kurduk, hem YouTube kanalımızla konuya ilgi duyan genç girişimcilere, marka sahiplerine, yatırımcılara ve beyaz yakalılara yol göstermek için yola çıktık açıkçası. Amazon rekabeti çok büyük olan bir yer, öncelikle onu söyleyeyim. Ama fırsatların da inanılmaz olduğu bir yer. Burada çok çalışacaksınız. Çok emek vereceksiniz ve gerekli donanımlara sahip olacaksınız. Donanım diyorum çünkü gerçekten yeterli donanıma sahip değilseniz bu mecrada iş yapamazsınız. Biz sizlere tek tek bunlara göstereceğiz. Adem, diğer bir konu da sen Amazon'u öğrenmeden Amazon işi yapmaya kalkıyorsun. Bu olmayacak bir şey. Amazon'da arkadaşlar da bilir, Seller Center'da kayıt olurken bir tık vardır orada. Amazon'un kurallarını okudun mu diye. Ben çok merak ediyorum kaç kişi okudu. Çok kişi okumuyor açıkçası. Şimdi Amazon'da kuralları Amazon koyar. Dolayısıyla Amazon'da kurallara uymadığın zaman bir sürü soruna da karşılaşabilirsin. Bunun sebebi ne? Çünkü Amazon'u iyi öğrenmemişsin. Hesabın kapanabilir, suspend olabilir, listelerin askıya alınabilir. Ondan sonra da Amazon bizlere düşman. Yok öyle bir şey. Burada sadece kurallara uyacaksın, Amazon'un dediği şeyleri yapmaya çalışacaksın ve sağlıklı bir şekilde Amazon işlerini yürüteceksin abi. Adem, diğer bir konuda Amazon işini iyi öğrenmen ve destek alman gerekiyor. Bizde bu bir hastalık. Ne hastalığı biliyor musun abi? Bir işi iyi bilenden öğrenmeme hastalığı. Sebebi ne bunu biliyor musun abi? Çünkü bunun için bir bedel ödemek zorundasın ve insanlara bu fazla gereksiz bir yatırım gibi geliyor. Amazon'a başlarken ne yapıyorsun abi? Mala para veriyorsun, gümrükçüye para veriyorsun, reklama para veriyorsun ama sıkıştığın bir konu için bazı bilgileri bedava almaya çalışıyorsun. Böyle bir iş hayatı yok abi. Dolayısıyla ha sonra ne oluyor onu da söyleyeyim abi. Sıkıştığın zaman, hesabın kapandığı zaman, listelerden çıktığın zaman, kayıtta zorlandığın zaman daha fazlasını vererek bu hizmeti zaten alıyorsun. Onun için sizden tavsiyem lütfen bir bilenden her zaman destek almak. Evet, diğer bir konumuz ne biliyor musun? Amazon Türkleri sevmiyor, Türklerden nefret ediyor. Abi bu da bir hurafe. Böyle bir şey yok. Sen işini doğru yaparsan Amazon tüm satıcıların arkasındadır. Ya adam deli mi ama Adem, iki nokta yedi milyar kişiye servis vermek zorunda olan bir Amazon ve Amazon sadece Amazon'daki ürünlerin yüzde kırkını kendi satar. yüzde altmışı üçüncü Party, third party seller'lar. Dolayısıyla Amazon'un tabii ki bizim gibi satıcılara ihtiyacı var. Onun için yok Türkleri sevmiyor, yok Türklere taktı. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz işinizi doğru yapın. Amazon zaten sizin arkanızda. Amazon'da hesap açmak çok zor. Yani değil abi. Amazon'da gerekli evrakları sağladığın zaman Amazon hesabını açıyor. Ama bazı konularda biz takılıyor. Ben e, gruplarda da bunu okuyorum. Yok işte şirket kuralım mı, kurmayalım mı, işte pasaport olur mu, nüfus cüzdanı olur mu? Ya belli kaideler var. Bu evrakları sağlayıp Amazon'a giriş yapacak. Bu kadar. Trendyol. Trendyol sitesinden kayıt olmayı denedin mi Adem? Ne var biliyor musun abi? Herif şirketinin her şeyini istiyor. Ama Trendyol'a laf etmiyorsun. Ama Amazon bir tane belge istediği zaman ya diyorsun çok zor. Biz nelerle karşılaştık biliyor musun? Bir adam hem nüfus cüzdanıyla, hem pasaportuyla, hem ehliyetiyle üç tane farklı hesap açmaya çalışmış. Onun için de Amazon haklı abi. Belli kuralları var. Amazon'a kayıt olmak için Amazon'un belirlediği kurallara uymak zorundasın. Abi bir konuda YouTube'larda anlatılanlar açıkçası. Sana çok komik şeyler söylemek istiyorum. Adam YouTube kanalı çekmiş. Nasıl sahte evrakla Amazon hesabı açılır bunu anlatmaya çalışıyor. Nasıl sahte faturalarla Amazon'da mal alacağını anlatıyor. Bunun için bir tavsiyem de şu. Lütfen YouTube'da anlatılan her şeye inanmayın ve doğru kanallardan bu işi öğrenmeye devam edin. Amazon'da ürün bulamıyorum. Evet, Amazon çok zor. Rekabet çok fazla. Evet abi, Amazon'da rekabet de çok fazla. Ürün bulmak da çok kolay değil. Ama Amazon'da fırsat da çok fazla. Geliyoruz yine eğitime, geliyoruz yine akademinin önemine. Amazon'daki en önemli konulardan birisi Amazon'da ne satacak? Amazon'da ne satacağını Amazon'da bulacaksın. Ama bunun için ürün araştıracaksın. Bunun programı var, işte Helium var, Jungle Scout var, A M Z var, bir sürü program var. Ve Emparazon diye bir programımız var. Bunu Mehmet Hoca anlatacak bize yakında. Dolayısıyla yine aynı şeyi söylüyorum. Amazon'da ürün bulmak için mutlaka iyi bir eğitim ve danışmanlık almak zorundasınız. Bu Amazon işinin kalplerinden birisidir. Bunu unutmayın lütfen. Evet, param yok. Evet abi, para olmazsa Amazon'da iş yapamazsın. Paranın olmaması ayıp değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ne yapacaksın o zaman? Bir işe gireceksin, çalışacaksın veya para biriktireceksin. Ondan sonra Amazon'a çalışmaya başlayacaksın. En büyük duyduğum kelimelerden birisi de bu. Amazon herkes yapmak zorunda değil. Çünkü bu ciddi bir iş. Sen dükkanda açsan paraya ihtiyacın veya finansına o ihtiyacın olacak. Pazarda limon satsan da o tezgahı almak için bir para ödemek zorundasın. Dolayısıyla lütfen borçla, harçla, krediyle Amazon işine girmeyin ve öyle anlatıldığı gibi üç yüz beş yüz dolarlarınızla da Amazon işi yapmaya kalkmayın. Ha, hobi olarak yaparsın ama e, bir süre yaparsın. Kötü yaparsan da elindekiler de gider. Lütfen bu konuya dikkat edin. Zamanım yok. Ya arkadaş, sen dünyanın en büyük international pazarında iş yapmaya kalkıyorsun ve diyorsun ki ben az çalışarak para kazanayım. Bu nereden kaynaklanıyor? Aslında onu söyleyeyim. YouTube kanallarından kaynaklanıyor yine. Adam havuzun kenarında, villada, Lamborghini'de başlıyor. Hey arkadaşlar diyor, günde iki saat çalışarak diyor ben ayda on bin dolar para kazanıyorum. Bunlara biz ne diyoruz biliyor musun? Sahte guru. Yani fake guru diyoruz. Olmaz. Ben Amazon'a ilk başladığım günlerde veya aylarda diyeyim, günde on beş ila on sekiz saat Amazon çalıştım. Bu işin başlangıcında on on beş saat, on sekiz saat belki Amazon çalışacaksın. Öğreneceksin, araştıracaksın.
Daha sonra bu iş oturduğu zaman da ya yine ciddi bir iş gibi. Sen işine dokuzda gidiyorsun, yedide çıkıyorsun. Buradaki tek fark ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mekan sorununun olmaması. Amazon'u evinde de yapabilirsin, ofiste de yapabilirsin, yazlığında da yapabilirsin. Evet ama asla ve asla az çalışarak Amazon yapamazsın arkadaş. Ben Amazon işine başlarken dediğim gibi birçok video izledim, yurt dışında, yurt içinde. Bir konuda bir şey dikkatimi çekti. Amazon çok güzel anlatılıyor. Hesap nasıl açılır, ürün nasıl bulunur, işte e, sorunlar nasıl giderilir, kargo sistemi nasıl yapılır. Ama tam detaylı bir şekilde bu işin finansı nasıl yönetilir? Ben böyle bir video açıkçası çok fazla görmedim. Ben iş hayatından geldiğim için finans benim için çok önemli. Çünkü şunu söyleyeyim Adem, finansı yönetilmeyen bir iş batmaya mahkumdur. Ne demek istiyorum? Amazon da bir iş. Amazon ciddi bir iş. Öncelikle hep bunu söylüyorum. Ama finansal yönetiminin iyi bir şekilde anlatılması lazım. Ben Mehmet Hocam'la birlikte Amazon Akademisi'nde bu işin finansal yönetimini de anlatmak istiyorum. Nedir bu? Karlılık tabloları, nakit akış tabloları, yatırımı nasıl geri dönecek, bunların anlatılması. Şöyle bir örnek vereyim. Ee, YouTube kanallarında herkes beş bin dolar kazandım, bu ay yirmi bin dolar kazandım, bu işi yaparsan yüz bin dolar kazandım. Yahu arkadaş, bu kazanç, bu revenue. Yani senin cebine girecek para değil. Peki bunun karı ne? Belki de kar etmiyorsun. Sen bu kadar paraları harcadıktan veya kazancını elde ettikten sonra. Biz Mehmet Hoca ile bir case study yaptık açıkçası. seksen üç bin euroluk aylık satışlı bir ürünle bir milyon dolara nasıl ulaşabiliriz diye. O bir milyon dolara ulaşabilmen için yaklaşık iki yüz otuz bin dolar nakde ihtiyacın var. Bir anda değil. Bütün sene boyunca. Yani bu ne demek? Nakit akışın Amazon'da çok önemli. Sen her ay ne kadar nakde ihtiyacın var? Ne kadar mal alacaksın? Çünkü bir malın satılıyor. Amazon'daki döngü açıkçası şu. Malın Amazon'daysa bir malın da yolda olmalı. İyi satıldığı zaman. Dolayısıyla tekrar söylüyorum. Finansal kontrol Amazon işinde çok önemlidir. Her işte çok önemlidir. Ve biz akademimizde bu işin finansal kontrolünü ve finansal yönetimini de öğretmek istiyoruz arkadaşlar açıkçası. Çok okuduğum konulardan birisi de Adem. Bu işe başlayacağım ama başlayamıyorum, karar veremiyorum, kendime güvenemiyorum. Evet, bu bir sorun. Bunun çözülmesi gerekiyor. Biz bu akademiyi kurarken sadece Amazon'a fokus olmak istemiyoruz. İşin business mindset kısmını ve motivasyon kısmını da almak istiyoruz. Ben hayatım boyunca hep mentorlarla çalıştım. Benim hayatımda gerek yurt dışından gerek yurt içinden iş hayatımda sürekli mentorlar oldu. Bana yol gösteren insanlar oldu. Dolayısıyla biz kurduğumuz bu oluşumda ve YouTube kanallarımızda Bu işte gerçekten duayen yurt içinden veya yurt dışından ünlü iş koçları ve mentorlardan da dersler vereceğiz öğrencilerimize. Bu çok önemli. Yani sizin hayata bakış açınızı da değiştirmek istiyoruz. Amazon bugün Amazon olur, yarın eBay olur, yarın Walmart olur. Önemli konu şu arkadaşlar. Artık zaman online world. Yani online satış veya online olarak iş yapmak. Dolayısıyla biz size bunun detaylarını anlatacağız. Adem, düşünsene sen abi. Bir iş öğreniyorsun, Amazon'u öğreniyorsun, Amazon'un finansını öğreniyorsun, Amazon'da nasıl ürün bulacağını öğreniyorsun, Amazon'un sistematiğini öğreniyorsun ve bununla birlikte ne yapıyorsun biliyor musun Adem? Çok ünlü mentorlarla da zaman geçiriyorsun. Hayata bakış açın değişecek. Ve düşüncemiz şu. Mehmet Hoca'yla da oturup uzun zaman kafa patlattık. Hayalimdeki aslında Mehmet Hoca'yla konseptimiz buydu. Aynı zamanda işe bakış, hayata bakış, canlı nasıl yaşarsın? Dolayısıyla insanların bizim akademimize geldiği zaman hayat konusunda da iş konusunda da motive olmasını istiyoruz. Abi düşünsene biz bunu, bu bizim Mehmet Hoca ile hep hayalimizdi. Bunu şöyle düşün, bir Dream Akademi, bir Amazon Akademisi gibi düşün. Amazon'u öğreniyorsun, finansını öğreniyorsun, ürün bulmayı öğreniyorsun ve ünlü, ünlü mentorlarla birlikte oluyorsun. Sana hayata bakış açını gösteriyor. Nasıl canlı yaşayacaksın bunu gösteriyor. İşe bakış açını gösteriyor. Yani sen bizim akademimizden mezun olduktan sonra hem online platforma hazır olacaksın hem de bence hayata ve işe bakış açında değişecek. Bizim hedefimiz bu. Ve son olarak şunu söyleyeyim Adem. Amazon gerçekten ciddi bir iştir. Ve Amazon'a başlayan her satıcının yüzde doksanı bir sene içerisinde Amazon'u terk eder. Çünkü yapamaz. Sizden tek ricam çok çalışın, çok emek verin ve yol arkadaşınızı iyi seçin. Gerisi gerçekten oluyor, güvenin bana.